Hoş geldin Serhat.
Hoş bulduk Ahmet. Nereye gittin Ahmet? <laughs> Hoş bulduk. Melike hoş geldin. Işıl hoş geldin. Herkesin yeri değişti.
Bugün ne konuşuyoruz?
Bugün oyunculuk konuşuyoruz.
Nedir bu oyunculuk?
<laughs>
Oyuncu olmak için ne yapmak gerekir?
Oyuncu olmak için çok eğitim almak lazım. Eğitimin dışında tabii biz şimdi eğitim almak lazım diyoruz. Aslında eskiden eğitim almaya gerek yoktu. Alaylıyla akademik eğitimli yani konservatuarlı dediğimiz kısmı söyleyeceğiz ilk önce. Ta eskilere gideceğiz. Charlie Chaplin'den başlayalım. Hatta onun öncesi de var aslında tiyatro vesaire falan ama özellikle ekran diyebileceğimiz dizi, sinema için konuşursak belki de bu işin babası, en başa gittiğimizde Charlie Chaplin falan çıkıyor karşımıza. Biraz fazlasıyla daha doğrusu sesli olmasa da evrensel bir durum, evrensel bir dil kullanmış ve gerçekten çok başarılı olmuş uzun yıllar. Ne zamana kadar? 1940'lara kadar. Sonrasında ise her şey çok değişmiş. Gitgide zamanımıza göre de farklılaşmış. Şimdi menajerler ya da ajanslardan biraz bahsedelim istersen ilk önce. Çünkü eğer bir oyuncu olmak istiyorsanız her şeyden önce çok iyi, başarılı bir menajere ya da ajansa sahip olmanız lazım ki sizi çok iyi prezente etsinler. Yani tipinizin müsaitliği vesairesi falan çok eskide kaldı. Nedir o? Ben çok yakışıklıyım, jön olabilirim falan. Eskiden öyleymiş ya. Bir de benim kızım çok güzel, vallahi bundan çok iyi oyuncu olur tripleri var. Bunları da unutmamak lazım. Yani zamanında olan şeyler ama eğitimle birlikte ses, nefes, diksiyon, işte bunun dışında bazı doğaçlama teknikleri veya başka tekniklerle de çok başarılı oyuncu olabilirsiniz ama eğitim şart son zamanlarda özellikle, çünkü geldiğimiz zamanın içerisinde oyunculuk gerçekten gitgide doğal, gitgide natürel hale geldi ve bu natürel hali de gerçekten çok güzel tutuyor diyebiliriz.
Evet, eğitim şart dedik. Eğitim şu an ayrılıyor tiyatro oyunculuğu ve kamera önü oyunculuk olarak. Bu ikisinin arasındaki fark nedir?
Bir kere öyle bir şey yok Ahmetciğim. <laughs> Yine gireceğim. Oyunculuk, kamera önü oyunculuk ya da tiyatro oyunculuğu diye ayrılmıyor aslında. Bu son zamanlarda bir nevi uydurmasyon bir şey haline geldi. Ben hemen söyleyeyim, anlatayım. Aslında oyunculuk dediğimiz şey tek başına sadece oyunculuk şeklindeydi. Ama zamanla işin biraz değişmesi, işte doğal oyunculuk vesaire falan diye farklılaştı. Biraz bunu açmak gerekirse reklam oyunculuğu diyebileceğimiz farklı bir kategori oluştu. Kamera önü oyunculuğu diyebileceğimiz işte daha çok dizi ve sinemaya yönelik bir oyunculuk oluştu. Bir de tiyatro oyunculuğu diyebileceğimiz farklı bir oyunculuk sistemi daha var. Aslında tiyatro oyunculuğu bu işin menbaı en başına dönüyor. Tiyatroda kendi içinde işte 4-5 tane türe ayrılıyor. Tragedya, adından anlayacağınız üzere trajedik şeyler, acı ve gerçekten elem şeyler ve korkuyu tetikleyici şeyler. Hemen arkasından komedya dediğimiz başka bir alan daha var. O da adından yine anlayabileceğiniz üzere komik şeylerden <laughs> bahsediyor. Sonrasında drama dediğimiz kısım çıkıyor 1900'lerde falan. Aslında diyebilirsiniz ki trajediyle dram aynı bok değil mi? Evet, aynı bok aslında, aynı bokun farklı rengi. Dram daha çok, trajedi çok böyle Kurallar üzerine kurulu olduğu için onu biraz yıkabilmek adına kurulmuş, hani o kuralları falan pek de tınlamayan bir sistem diyebiliriz. Bir de bunun yanında müzikal dediğimiz müzikal tiyatromuz var. Zamanımızda en çok izlenen tiyatral kısım işte fars ve vaudeville diyebileceğimiz komediler aslında zamanımızda en çok izlenen komedi tarzı türündeki tiyatral tiyatro gösterimleri diyebiliriz. Bunlar daha çok trafik üzerine kuruludur. Tiyatroda ana bir karakterimiz vardır. Yakışıklı ya da çok yakışıklı olmasa da fark etmez. Oyunculuğu büyük olsun yeter. Ama genel itibariyle o adamın etrafında döner. İşte esas adamımız karşımıza çıkar. Bu esas adamın bir tane karısı vardır evde bulunan. Aynı zamanda bu esas adamın bir tane de sevgilisi vardır. Hatta sevgilisinin de aynı şekilde bir tane daha ekstradan metresi falan vardır ya da oynaşı vardır. İşte bu kadınlar arasında sürekli gidip dönen bir şey vardır ama evde bulunduğu ortamda bir de bunun ya genelde hizmetçisi olur ya da bunun bir yardakçısı, bunu götünü kurtaran birileri vardır. Sonra bir anda bütün bu karakterler aynı yerde birleşirler ve bir trafik oluşur. Nedir o? Kapılar kapanır, açılır. Buradan kapı açılır, oradan kadın çıkar <gasps> falan filan, onu içeriye tıkar, ötekisi onu kurtarır ve oyunun sonunda da işte hep o trafik üzerine kurulu oyunun sonunda her şey ortaya çıkar. Yani adamın bütün kirli donları, bokları, her şey ortaya çıkar ve hepimiz ayağa kalkar alkışlarız. Bu aslında trafikli basit komedi diyebileceğimiz komedi türü diyebiliriz. Tiyatro bu açıdan biraz daha farklı. Neden? Çünkü hep şöyle öğretilmiş bize. En arkadaki adam bile bizim mimiklerimizi, jestimizi, sesimizi duyacak. Yani biz tiyatroda oynarken genelde işte 500-600 kişilik bir sahnedeysek en arkadaki adam evet falan diye o oradaki duyacak. Mimikler de evet falan diye daha da büyüyecek. Bu ses zaten bizim kullandığımız seslerden bir tanesi. Evet, kulaklarınız çınladı biliyorum. Çünkü tiyatro diyafram sesinin üzerine kurulu bir oluşum <laughs> diyebiliriz. Sonradan reklam oyunculuğu ortaya çıkmış. Reklam oyunculuğu da daha küçük oyunculuklar ve daha sahte yalan. İşte atıyorum mesela işte bir çorbanın reklamını yapıyorsanız çorba karıştırılır, bakılır tadına. Ne kadar lezzetli falan. Gülümsemeler, böyle mutlu, mesut, tatlı tatlı şeyler. Yani sürekli yüksek, büyük, pozitif, her zaman en iyi malzeme, en iyi ürün hepsini sunabiliyoruz, söyleyebiliyoruz. Daha çok bunları seçerken ne?
Katılmıyorum.
Niye?
Niye? Şu an biz mesela audition'lara gidiyoruz. Daha böyle minimal gerçekçi istiyorlar yani.
Hayır, minimalliğinde bir problem yok. Minimalliğine minimal.
Yok ama hep o şeyi istiyorlar, o safi.
Onu tam anlatıyordum zaten, hemen söyleyeyim.
Safi hep mutluluk, mutluluk.
Aslında bu olay şöyle gerçekleşiyor. Reklamlarda daha çok seçilirken işte biraz sonra belki konuşacağız audition'larda. Sağ ol Melike. Konuşacağımız şeylerden bir tanesi şu. Reklam audition'larında işte kork, mutlu ol, sinirlen, şaşır, sevin, sağ ol Işıl.
Mutlu ol, sinirli ol, şaşır.
Şey
Bunları genelde alıyoruz, bunları söylüyorlar ve bunların aslında çok doğal, doğru geçişlerle olmasına bakılıyor. Hani bir oyuncu olacaksak ve reklam oyunculuğu yapmak istiyorsak kesinlikle doğal oyunculuk şu anda yine geçerli olan bir oyunculuk. Biraz sonra audition'da yine bahsederiz. Bir de dizi ve sinema oyunculuğu dediğimiz bir alan var. O da zaten bizim yoğun konuşacağımız konulardan bir tanesi diyebiliriz.
Bir de figüran oyunculuğu var. O nedir?
Oo, en sevdiğimiz figürasyon oyunculuk, figürasyon. 30 liraya, 50 liraya setlerde trafik yapan, işte o kahrı çeken, vay anam mahvolan insanlar ne yapıyorlar? Bekliyorlar. Kimi bu figürasyonların içerisinde şöyle bir durum olabiliyor. Çok ünlü insanları görmek için sete <laughs> gelen bazı arkadaşlar olabiliyor. Hani böyle çok ünlü o Kerem Bürsinleri, Çağatay'ları falan filan göreyim diye sadece figüran olup o sete gireyim diyenler var. Bir de gerçekten bu işten para kazanan, hatta para kazanıp hayatını idame ettireceğini düşünenler var ki bu ta Yeşilçam'a kadar dayanan bir mevzu. Burada şöyle bir durum var. İşte bu figürasyonlar aslında setin eziyetini çekenler diyebiliriz aynı zamanda ve kalabalık olmaları çok önemli oluyor. Bunlarla ilgili o kadar açlık yaşıyorlar ki bununla ilgili bazı mesela hafızamda çok önemli birkaç tane hatıra var. Onlardan bir tanesi mesela çok ünlü bir dizide, adını da verelim söyleyelim bari. Diriliş dizisinde mesela atlar işte binecek insanlar gidecekler falan. Fakat figürasyon falan dışında ata binecek adam bulamamışlar ve sormuşlar, demişler ki orada ata binen var mı? Oo, ekstra para söz konusu olduğunda hele figürasyon için ne oluyor? Tabii ki herkes atın üzerinde doğmuş. O kadar. Yani gerçekten ata binmeyi bilmeyip ben binerim, ben çocukken hatta of ne dört nala falan şeklinde birçok kişi ata bindiğini iddia etmiş. Ne olmuş? Tabii iddia edildiğinde insanlar inanırlar yani, orada çıkmışsın söylemişsin. Neyse, sahneye geçileceği zaman ata binmeyi bilen bu bütün figürasyon arkadaşların altına bir at vermişler en nihayetinde ve kalabalık bir sahne. Hani 15-20 atın bir anda dık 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 dört nala böyle yardıracakları bir sahne. Sahne başladığında maalesef atın üzerinde hiç kimse kalmamış <laughs> çünkü tamamı yerlerde, hiç kimse bilmiyor. Sorsan düştükten sonra şöyle diyorlar: aslında ben bilmiyorum ama bir 50 lira fazla verilecek diye insanımız tabii ki figürasyon özellikle biniyor olabiliyor. Sıkıntı olabiliyor. Bu açıdan son zamanlarda gerçekten çok dikkat edilen bir durum figürasyon. Bir de aynı böyle bir arkadaşımız vardı. Israrla mesela bunun dışında hani ben de o görüntüye sahip olayım diyen bazıları olabiliyor. Nedir o işte atın üzerine beni de çek, beni de göreyim. Ben de kendim hani belki ben onu CV'me falan koyarım diyen arkadaşlar olabiliyor. Böyle bir arkadaşımız bir sette bize mesela dedi, lütfen bir ata binebilir miyim? Ben atta kendimi görmek istiyorum. Görüntü kaydedelim dedi. Ben de tamam dedim ve kayda girdik, bekledik. Dedik ki hani bağırdık hatta. Arkadaşın ismini de söylerim. Çok şey değil, önemli değil. Taner diye bir arkadaş. Taner koş gel falan dedik.
Fakat gelmedi. Yani biz bekledik böyle. Taner yok ortada. Sonradan bağırmaya başladık sesli bir şekilde. Ormanın içindeyiz, ortadayız. Yani diyoruz hani buluruz herhalde, gelir falan. Ya da duymuyor mu bizi diye bas bas bağırdık. Meğersem at arkadaşı kaçırmış. Ve başka bir yere gitmiş, yani çok başka bir tarafa gitmiş. Tabii bunun sonucunda biz bu görüntüyü alamadık. Arkadaş da alamadı. Olabiliyor yani, bilip bilmemek arasındaki o keskin çizgi aslında çok keskin, ince bir çizgi de değil. İnsanın kendini bunu biliyor olması gerekiyor. Bu çok önemliydi. Figürasyon dediğimiz kısmın bir de Amerika kısmını falan düşündüğümüzde çok başka bir şey çıkıyor. Mesela Walking Dead'de sadece bir zombi olmak için bile bütün gününü insanlar veriyor ve oradaki şartlar tabii ki çok farklı. Bununla ilgili bir açıklama yapılmıştı. Walking Dead'de $1000 gibi bir rakam alıyor bir zombi. Yani biz burada belki dalga geçiyoruz, alay ediyoruz işte. Hani Walking Dead'de oynadım, ne yaptın? Sadece bu kadar bir şey yapmış olabilirsin ama $1000 para, iyi düşün. Biz o 1000 doları burada nasıl kazanmaya çalışıyoruz ama sistem olarak onlarda tabii çok daha farklı diyebiliriz. Bir tane de mesela aklıma gelen bir şey daha var. Onu da hemen söyleyeyim. O zamanlar Filinta'da oynuyordum ve bir sahnemiz var. Yine trafikli bir sahne. İşte figürasyonun kullanıldığı böyle bir meydan vardı ve o meydanda bir sürü figürasyon işte trafik yapıyor. Hepsi belli. Onlar da bir nevi oyunculuk yapıyor. Ben böyle çıkacağım, bir yere geleceğim. Dilenci bir çocuk var orada ve ona soracağım. Diyeceğim ki işte evladım şunu gördün mü? O da diyecek ki gördüm abi şurada. Şimdi bu sahneyi yaparken uzakta mesafe, ben bakacağım, göreceğim ve ona doğru ilerleyeceğim. O arkadaşa gideceğim. Ve o arkadaşa gidecekken önümden böyle trafik yapanlar da var aynı zamanda. Çünkü doğal olmalı ya, gerçek olmalı. O oyun aslında aynı zamanda zamanı yaşatıyor diye düşünebiliriz. Tam ben böyle dilenciye geliyorum. Bir tane teyzemiz dilenciye Allah kabul etsin evladım deyip para veriyor. Bu aslında oyunun dışında bir şey. Figürasyon. Figür, hani kadın şey falan istiyor. Gözükmek istiyor. Beni de görsünler istiyor. Ekranda gözükmek istediği için de ısrarla veriyor o parayı. Şimdi kestik diyorlar çünkü beni kesiyor, çocuğu kesiyor. Çünkü çocuğu da görmemiz gerekiyor. Esas o oynuyor. Tekrar çekiyoruz. Ablamız tekrar bahşiş veriyor. <laughs> Yani bir 3-5 defa falan tekrarlandı. Bu şaka değil. Gerçekten bu oldu ve en sonunda yönetmenimiz kulakları çınlasın. Ablacığım verme şu parayı, verme <laughs> dedi. Ve kadının en sonunda gerçekten trafiğini değiştirdik. Dedik ki sen buradan geçme. <laughs> Çünkü sen dayanamıyorsun. Öyle de bir pozisyondu ki yani bir de böyle ilkinde ablamız böyle parayı verirken parayı veriyor ve kamerayı... <laughs> O çok güzel bir şey çünkü kendini iyice göstermek istiyordu. Bu açıdan aslında figürasyon ve figüranlar bizim canımız, kanımız. Onlar bizim dizilerde, sinemalarda çok önemli trafik ve canlandırdığımız anı, zamanı gerçekten canlı tutmamız için ihtiyacımız olan insanlar diyebiliriz.